Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere kaktüs farmını göstereceğim. Bir tane sunucudayım arkadaşlar. Sunucuda size kaktüs farmının nasıl olduğunu göstereceğim. Burada benim büyük bir kaktüs farmım var. Bu aşağı doğru iniyor bir beş altı kat. Çıkartmaya devam ediyoruz. Mantık şu, basit zaten. Hemen bir tane kum. Bir tane kum koyarsınız. Kumun üstüne bir, iki, üç, beş, altı fark etmez. Önemli değil. Zaten ne kadar yukarı çıktığı hiç bizim için önemli değil. Mantık şudur arkadaşlar. Sen gelirsin. Bunun birinci katına koyarsan tak, hepsi gider gördüğün gibi ve hiçbir işe yaramaz. Bunun ikinci katına koyman gerekiyor. İkinci katına koyduğun zaman evet. Şimdi artık buraya biz blok koyamayız. Yani blok koyabiliriz, kaktüs koyamayız. Kaktüs de kendisi büyüdüğü anda taşın etkisiyle kırılır, yere düşer. Artık yerden ya siz toplarsınız ya da sunucularda otomatik çiftçi, otomatik yerdekileri toplama özelliği oluyor. Onlarla toplatırsınız. Tekrar gösteriyorum. Hatta şuradan devam edelim. Ben bakın şurada kumları dizdim alta ve bunlar büyüdü. Büyümelerini bekledim. Taşı alıyorum. Böyle devam ediyorum. Artık bunlar büyüdükçe buna çarpıp düşecek. Büyüdükçe buna çarpıp düşecek. Benim çiftçim otomatik olarak toplayacak. Hop. Evet, yanlış yerden koyduk. Hemen şunları kıralım. Bakın şöyle bir taş koyayım. Işık olsun size. Bu şekil devam ediyorum. Bu şekil büyüdükçe bunlar taşa çarpıp kırılıyor ve e, otomatik olarak kaktüs farmınız olmuş oluyor.